A B D yeni bir soğuk savaş düzeni kurdu. Biden NATO zirvesi sonunda yaptığı basın açıklamasında aldıkları kararları açıkladı. Bu kararlar Ukrayna'yı askeri ve insani yardımla desteklemek, Putin'i cezalandırmak için yaptırım kararlarını uygulamak, NATO'nun doğu kanadını güçlendirmek şeklinde kararlarını açıkladı. Fakat orada bir kelime kullandı. Mutlak bir birliğe sahip olundu dedi. Mutlak kelimesini kullanarak NATO üyesi ülkelerin hepsinin fikir birliği içinde olduğunu vurguladı. Diğer alınan kararlar şimdiye kadar aldıkları kararlardan çok farklı değildi. NATO'nun doğu kanadını güçlendirmek için Avrupa'da konuşlanmış yüz bin Amerikan askerine ek olarak Macaristan, Romanya, Polonya ve Slovakya'ya yeni askerler göndereceğini söyledi. Daha önce üç bin tane asker ilave olarak göndermişti. Ve e, biz ve NATO hiç olmadığı kadar güçlendik dedi. Arkadaşlar, kabul etmekte ne kadar çekinser davransak da işin gerçeği A B D öncülüğünde Batı neredeyse on yıldır Türk İslam ülkelerinde üçüncü Dünya Savaşı'nı yürütüyor. Ukrayna'da tıpkı Irak, Suriye ve Kuzey Afrika'da olduğu gibi Vekaletler Savaşı yürütülüyor. Ukrayna'da A B D ve A B adına Vekaletler Savaşı'nı yürüten, askeri eğitim vererek yetiştirdiği sarı saçlı mavi gözlü Ortodoks Hristiyanlar, bunlar Ukrayna vatandaşları, savaşın ilk haftasından sonra Ortadoğu'da kullandığı terör örgütü mensubu paralı askerleri de Ukrayna'ya kaydırdı. Aslında A B D'li stratejistler bunları açıklıyorlar, zaten yazıyorlar, çiziyorlar. A B D bir bölgeyi diyorlar hakimiyet altına almak istediğinde ya bir örgüt kurar ya da bir ülkeyi kontrol altına alır, onların üzerinden o bölgeye girer diyorlar. E şu anda Ukrayna'da her iki yöntem uygulanıyor. Savaşların rengi, biçimi, şekli her şey değişti. Dolayısıyla biz adını koymakta zorlanıyoruz. Bu bir üçüncü Dünya Savaşı. A B D ve diğer batılı ülkelerin niyeti Ukrayna üzerinden Putin'i siyasi, askeri ve ekonomik manada zora sokmak. Birinci Dünya Savaşı'nda Sırbistan, İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in bir nevi önü açılarak Avusturya, Çekoslovakya ve Polonya işgal edildi. Şimdi de Ukrayna küresel ekonomik savaşın aranesi haline getirildi. E, A B D diyor ki biz sadece küresel ekonomik savaş yürüteceğiz. Ukrayna askerlerini eğittik. Silah ve mühimmat desteği veriyoruz. Paralı asker desteği de var. E onlar da savaşsınlar şeklinde okunabilir. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelensky, biz Batı'nın değerlerini, çıkarlarını savunuyoruz şeklinde açıklamalarda bulundu. NATO Genel Sekreteri de bu açıklamalar üzerine hiç olmadığı kadar NATO ve A B üyeliğine yaklaştınız cevabını verdi. Savaşın yirmi dördüncü gününde Zelensky de bir umut içerisinde artık NATO ve A B'ye girmeye hak ettik açıklamasını yaptı. Savaşı sosyal medya üzerinden hitabet gücünü kullanarak bir an bile susmaksızın yürüten Zelenski'nin bu kadar tutarsız ve gayri ciddi inişli çıkışlı açıklamalar yapması çapsızlığını gösterir. İnsana özellikle bunu yerleştirilen çapsız, muhteris kuklalar, heba olan hayatlar ve gelecek dedirtiyor. Yazıklar oluyor Ukrayna'ya. Zelensky Batı'nın güvenli ve konforlu salonlarında alkışlanırken Ukrayna vatandaşlarına ölüm ve mülteci olmak düşüyor. Ülkeleri yerle bir ediliyor, işgal altında. A B D hayati önemli olan Ukrayna hava sahasını uçuşa yasak bölge olarak hala ilan etmedi ve etmeyeceğini de açıkladı. Hava savunma sistemi de verilmiyor. Polonya'dan gelecek denilen uçaklar da henüz gönderilmedi. Yaptırımlar uygulanıyor fakat doğalgaz satışı yasaklanmadı. Aynı şekilde Rusya'ya savaş sanayi için hayati önemli olan uranyum satışı yapması da yasaklanmadı. Rusya batılı silah üreticilerine uranyum, Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği ülkelerine de doğalgaz satıyor. Rusya'nın yedi tane bankası SWIFT sisteminden çıkarıldı ama Gazprom'un bankası henüz sistemden çıkarılmadı. Malını satıyor, parasını da alıyor. İşgalci savaş halindeki Rusya, batıdaki üç yüz milyar dolarlık ekonomik varlıkları dondurulmasına rağmen vadesi gelen yüz on yedi milyar dolarlık dış borcunu da ödedi. Ciddi bir ambargo uygulansa bir nokta dört trilyon dolar olduğu açıklanan Rusya ekonomisi yaklaşık yirmi üç trilyon dolarlık A B D ekonomisi ile yirmi beş trilyon doların üstünde olan Avrupa Birliği ekonomisiyle baş edebilir mi? A B D bu arada Avrupa ülkelerinin yüreğine Putin korkusunu sardı. Toplantılar ve alınan kararlarla korkunun ateşi devamlı harlanıyor. E başarılı da oldular. A B ülkeleri savaş bütçeleri ayırmaya başladı. Silahlanacaklar. Silah üreten ve satan silah baronlar ellerini ovuşturuyor. Ülkelerinde A B D ve NATO askeri gücünü istemeyen, en azından azaltılmasını isteyen A B ülkeleri direnemeyecek hale geldi ve yeni bir soğuk savaş düzeni resmen kuruldu. Ukrayna'nın stratejik noktaları olan askeri bölgeler, radarlar, depolar, haberleşme merkezlerini Rus askeri gücü vurdu. Yerleşim yerlerini ve sivillerini vurmaktan şimdiye kadar kaçındı.
Ancak Putin yerleşim yerlerini vurmaya başladı. Sivilleri de hedef alıyor. Bu yolla sivillerin Ukrayna'nın doğusundan kaçmasını sağlıyor. Bölge terk edildikten sonra taş üstüne taş bırakmıyor, oturamaz hale getiriyor. Aynı taktiği Suriye'de de uyguladı. Halep'i de yerle bir etti, sivilleri İdlib'e sürdü ki geri dönüş olmasın. Görünen o ki Putin'in hesabı Doğu Ukrayna'yı tampon bölge olarak oluşturmak. Refahını her şeyin üstünde gören batılı ülkeler İkinci Dünya Savaşı'ndan beri böylesine bir mülteci akınını görmemişti. Yakıp yıkıp harabe haline getirdikleri Irak, Suriye, Afganistan, Kuzey Afrika bunların mültecilerini verdikleri üç kuruş parayla Türkiye'nin sırtına sardılar. Şimdi iş başa düştü. Rusya'da savaşa başlamadan önce beş milyonun üstünde insanın Romanya ve Polonya üzerinden Avrupa'ya yayılacağını söylemişti. Biden Putin'i savaş suçlusu ilan etti. E niyeti de buydu. Fakat nükleer güç sahibi her an bu tehdidi kullanan Putin'i yargılayabilir mi, yargılayamaz mı? Zaman gösterecek. Rusya'ya uygulanan ambargolarla ekonomisi çökertilerek gücü kırılacak. Ukrayna'da Rus ordusunu güçten düşürüp elini zayıflatıp masaya oturtacaklardı. Aynı kararlılıkta oldukları da söyleniyor. Fakat Zelenski'nin inişli çıkışlı açıklamalarına bakılırsa baskı altında süreci yürütmek zorunda kaldığını izlenimini veriyor. Rus gücü şehirlerde vurkaç taktikleriyle yıpratılmak isteniyor. Savaşın uzaması halinde asker, mühimmat ve para kaybedecek. Ama Zelensky bu baskıya rağmen ne kadar bunu sürdürür onu tahmin etmekte zorlanıyoruz. A B D, A B ve NATO'dan umduğu ve verilen sözlerin karşılığı olan desteği bulamadığını haykıran Zelensky, Yahudiliğini ön plana çıkardı. Rusya'nın işgaline karşı destek bulmaya çalıştı. Yahudilere İbranice çağrılarda bulunup burada ne yaşandığını görmüyor musunuz? Dünyadaki milyonlarca Yahudinin sessiz kalmaması çok önemli. Nazizm sessizlikten doğar. Siviller öldürülüyor, Ukraynalılar öldürülüyor diye bağırın dedi. Yahudilerden istediği desteği bulamadı. İsrail'e yaptığı seyahatte Sovyetler Birliği'ndeki Yahudi ailelerin çoğunun dindar olmadığını söylemişti. Aynı şekilde Cumhurbaşkanı yeminini İncil'i ezberleyerek yaptı. Bu dindar Yahudileri ikna etmekte zorluyor. İsrail Başbakanı Bennett harekete geçti. Moskova ve Berlin'i ziyaret etti. Oraya tüm taraflar arasında diyaloğa yardımcı olmak için gittim.
Gerekeni yapacağız şeklinde ayrıntıya girmeden açıklamalar yaptı. İsrail Başbakanı'nın Putin ile yaptığı görüşmenin arkasında dünyadaki beş yüz veri şirketinin Ukrayna'da bulunması, bunun da yüzünün İsrail'e ait olduğu gerçeği yatıyor. Bu şirketlerin yer aldığı binaların isabet alması endişesini Putin'e ilettiği, kenti bombalamaması ricasına bulunduğu, en azından zaman istediği ileri sürülüyor. Ki Putin de Kiev'i uzun süre bombalamadı ve hala da bombalamıyor. Sadece kenar mahalleleri bombalıyor. İsrail ile Rusya anlaştığına göre Zelensky sadece A B D, A B ve NATO tarafından değil, İsrail tarafından da kullanılıyor sonucu çıkarılabilir mi? Ukrayna'nın doğusu, Belarus sınırı Rusya'ya verilecek. Batısı Ukrayna'ya kalacak görünüyor. Putin muhtemelen Odessa'yı da Ukrayna'ya bırakmak istemeyecektir. Azak Denizi'nden Odessa'ya kadar kıyı şeridinin kontrolüyle A B D ve NATO'nun Ukrayna'nın Karadeniz bağlantısını kesmek isteyecektir. Zelensky, A B D Batı'ya güvenip onların aklıyla hareket etmenin faturasını acı bir şekilde ödüyor, daha da ödeyecek görünüyor. Başkalarının aklıyla yaşayanlar kendi yüreklerine yabancılaşırlar sözü ne kadar doğru. Vaktinde ve usulünce havlamasını bilmeyen köpek sürüye kurt getirirmiş. Zelensky de Rus ayısını Ukrayna'ya getirdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Der ki, hangi istiklal vardır ki yabancıların nasihatlarıyla, planlarıyla yükselebilsin? Tarih böyle bir olay kaybetmemiştir. Ukrayna'nın geleceği Rusya ve Batılı devletler eliyle belirlenecek. Ukrayna'nın önünde tercih edeceği üç seçenek vardı. Bir, Batı'nın demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü gibi değerlerini tercih edecekti. Veya Rusya'nın Çarlık dönemi otokrasi modeli altında güçlenene kadar siyasi, askeri, ekonomik sermaye birikimi, insan birikimi anlamında devam edecekti. Ve bu süreç içerisinde iki kutup arasında denge politikası güdebilecekti. Zelensky birinciyi seçti. Dimyat'ın pirincini evdeki bulgurdan olma pahasına tercih etmek yerine üçüncü yolu, iki kutup arasında denge politikasını tercih etseydi bu kadar acı fatura ödemezdi.
Kurtuluş Savaşı yıllarında atamız bu üçüncü yolu tercih etti. İki kutup arasında denge politikasını gözetti. Gün gelecek tarihin Ukrayna adına kaydettiği bu acı faturaya sebep olanlar da elbette yargılanacaktır. Sevgiyle ve saygıyla kalın arkadaşlar.